Evet arkadaşlar, bugün arkadaşımın yapmış olduğu bir e, dinamiti patlatacağız. Böyle bana da rastgele dedi, video alalım dedik. Evet, yak. Dur oğlum, nereye katacağız he?
Böyle kaçalım.
İyi tamam. Patlar mı lan sok?
Patlar patlar.
Amına koyayım. <laughs> Oğlum ne ettin lan desem bana da bu kadar patlayacak.
Kaç kaç.
Dur dur. Oğlum ne ettin lan sen? <laughs> Oğlum arkadaşlar benim de haberim yoktu böyle patlayacağından. Ne koydun oğlum içine?
Vallahi benim de haberim
<laughs> Evet. Böyle ani bir video oldu arkadaşlar. Başka bir şey var mı yanında?
yok.
Evet. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.
Hep böyle.